Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bedel sermaye artırımı var arkadaşlar. Diritex, Diriliş Tekstil'in. Onunla ilgili bir e, haber vereceğim. Bilançosuna bakacağım. Benim için e, iyi mi bu bedelli sermaye artırımı, kötü mü? Şirket ne durumda? Onları inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce like'lar biraz düşük kalıyor arkadaşlar. Like atarsanız ve sosyal medya hesaplarınızda video paylaşırsanız çok sevinirim. İzlemeler de like'larla ve yorumlarla beraber e, düşük kalıyor. Anlayışınız için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle bir şey var. altı on bir iki bin yirmi tarihinde bir karar verilmiş yönetim kurulu. Daha önceden dört milyonluk bir artış ön-, e, yapacaklardı ama bunu yükseltmişler. Nedenlerini açıklıyorlar. Kayıtlı sermaye tavanı içinde kalıyoruz. on milyon altı yüz elli bin sermayeden yirmi altı bin, yirmi altı milyon dokuz yüz yetmiş beş bin liraya çıkartıyoruz. Ama buradaki önemli olan şu. Rüçhan hakkı kullandırılmadan artırılacak sermaye tutarı. Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Rüçhan hakkı kullandırmadan. Rüçhan hakkı neydi? Şirketin ortağı varsa yeni paylardan ilk ortaklar satın alır. Ama bu şirket rüçhan hakkı kullandırılmıyorsa bir şüphe edeceksiniz. Acaba bunun içinde ortak yok mu? Yani bunun hepsi çoğu halkın elinde mi? Bakın burası tehlikeli arkadaşlar. Bir hisse senedinin en az yüzde yetmişten fazlası halkın elindeyse burası tehlikeli. Benim için tehlikeli yani. Bakın rüçhan hakkı kullandırmadan on altı milyon üç yüz yirmi beş bin, e, yeni pay satacaklar. Mevcut sermaye yükseltiyorlar. E, açıklama şu. Şirketimiz üç altı iki bin yirmi tarihinde almış olduğu dört milyon T L sermaye artışını yeniden revize ederek ve aynı zamanda şirketin faaliyetini tam kapasiteye ulaştırmak ve şirket üretim sistemini polyester üretim sistemine uyarlamak amacıyla daha güçlü bir sermaye yapısıyla hareket etmek maksadıyla yapılacak olan tahsisli bedelli sermaye artış yöntemiyle toplamda on altı milyon üç yüz yirmi beş bin olarak tahsisli bedel sermaye artırımı kararı almıştır. Ve böylece on altı milyon, on milyon da orada vardı, yirmi altı, yirmi altı dokuz yüz, e, kaç oluyor? dokuz yüz yetmiş beş çıkarılacak sermayesi. Ama size, e, şunu göstermek istiyorum. Bakın şu an Diriliş Tekstil'deyiz. Halka açıklık oranını göstermek istiyorum. Bakın diğer dediği halka açıklık oranı yüzde doksan dört. Bakın sadece Selçuk Turna'da yüzde beş varmış. yüzde beş nokta yetmiş yedi. Halkta yüzde doksan dört var. Tehlikesini söyleyeyim ben sizlere. Egce'nin halka açıklığına bakın arkadaşlar. yüzde yetmiş üç nokta yetmiş beş Egce'nin halka açıklık oranı ve bu firma kotasyonu kapattı biliyorsunuz. Hani ben o yüzden, e, halka açıklık oranı çok fazla olan hisseleri ben beğenmem. Ha, yine sizin kararınız ama, e, bir de isterseniz arkadaşlar şeyine bakalım. Bilançosuna bakalım. Şu anki durumda arkadaşlar bakarsınız.
Toplam yükümlülüklerimiz on bir milyondan on sekiz milyona. Burada yüzde yetmişlik bir artış var. Öz kaynaklarımızı da iki katından fazla ama rakamsal olarak baktığımız zaman yükümlülüklerimiz yedi milyon artarken öz kaynaklarımız arkadaşlar üç milyon artmış. Yani yükümlülüğün artış hızı ettiğimiz kardan beş yüz doksan dönem net karından öz kaynaklara transfer edilen paranın çok çok üzerinde. Buna bakarsanız arkadaşlar kısa vadeli yükümlülükleri iki katını geçmiş ve dönem varlıkları arkadaşlar kısa vadeli yükümlülüklerini net çalışma sermayesiyle karşılamakta zayıf kalıyor. Hani finansal olarak çok parlak bir şirket değil. Onu söylemek istiyorum. İkinci satışlarına bakalım arkadaşlar. Satışlarında bir düşüş var. Ama koronavirüsü saymazsak, bu iki çeyreği saymazsak yapılan satışlarda rakamları çok bariz belli. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hani hiç öyle büyük oynaklıklar yok. Bunun kapasitesi zaten belli. Bakın bir buçuk milyonluk bir satış yapmış. Peki maliyete bakın. Bakın maliyete arkadaşlar. Her çeyrek neredeyse maliyetler hasılatı geçmiş. Bakın brüt kar yok. Zarar, brüt kar zarar, brüt kar zarar. Sadece iki bin yirmi ilk çeyreğinde arkadaşlar maliyetleri biraz düşmüş. Bu satışların maliyeti dediğimizde arkadaşlar direkt ilk madde malzeme gideri, direkt işçilik gideri, genel üretim gideri. Burada direkt işçilik giderinde işçi çıkartılması olmuş olabilir. Bakın yedi yüz yirmi direkt işçilik gideri. Bu kadar yüksek düşmesi koronavirüsün ilk o üç aydaki dünya ticaret hacminin düşmesi, panik havasıyla özel sektörlerdeki işten çıkarma. Biliyorsunuz Türkiye'de Mart ayından sonra gelmişti e, işten çıkarma yasakları. Ama buradaki ilk baktığımız e, geçici vergi beyannamesi çeyreklik ilk üç çeyrek Ocak, Şubat, Mart ayı. Ona dikkat edin. Hani buradaki bir suni maliyet azalışı ama maliyetler hep hasılattan yukarı gelmiş. Bakın faaliyet giderleri de keza yüksek. Bu firma arkadaşlar ana faaliyet konusundan kar edemiyor yani. Bu firma ana faaliyet konusu tekstil değil mi? Bakın tekstil ürünleri. Tekstil ürünlerinden bu firma kar edemiyor. Peki bu firma ama son iki çeyrektir kar yazmış. Peki nasıl yazmış? Bir de ona bakalım. Bakarsanız arkadaşlar esas faaliyetlerinden diğer gelir ve gider dedi yaptığınız işteki vade ve kur farkı arkadaşlar. Ve gelirlerimiz her zaman giderlerimizden çok çok daha aşağı gelmiş. Net esas faaliyet karından esas faaliyet karına gelirken de pek bir değişiklik yok. Yatırım gelirlerinden. Arkadaşlar şimdi finansal yatırım dese tahvil, bono, hisse senedi olurdu. Bu o değil. Yatırım gelirleri dedi bina almış olabilir, arsa almış olabilir, orayı kiraya vermiş, değerlendirmiş olabilir. Ee, herhangi başka bir şirkete iştirak ya da ortak olmuş olabilir. Onların karlarından pay almış. Yani bu tarz yatırım faaliyetlerinden gelirleri var arkadaşlar. Peki biz ana faaliyet konumuzdan hiç para kazanmayacaksak, hep yatırım faaliyetlerinden arkadaşlar az çok bir para olacaksa biz o zaman biz bunu kendimizi tekstil firması olarak değil girişim sermayesi olarak çevirsek çok daha doğru olur.
Hani çok böyle yatırımlık şeylik bir, şu an bilançodan gördüğüm kadarıyla çok değerli bir firma değil. Ama tabii ki de bunun e, şöyle baktığınız zaman şeye, faaliyet raporunu okumanız, faaliyet raporunda eğer ya da şirketin yöneticini tanımanız, eğer onlara inanıyorsanız ileride tabii ki de bu şimdi zarar ediyor diye, yani hep zarar edecek diye bir şey yok. Ya da kotasyonu kapatacak diye bir şey de yok. Faaliyet raporunda bazı şeyleri e, size bir umut verebilir. Ama orada da umut vermiyorsa arkadaşlar, bana bilanço umut vermiyor. Öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öz kaynaklarımız düşük. Borcumuz fazla. Net çalışma sermayemiz yetersiz. Brüt satışlarımız zayıf. Ana faaliyet kurumumuzdan kar etmiyoruz. İyi değil yani. Bir yatırımlık için falan daha çok araştırmanız lazım ya da uzak durmanız lazım. Bakarsanız arkadaşlar, borcumuz fazla olduğu için finansman giderlerimiz hep yüksek. Burada dediğimiz gibi son çeyrekte edilen kar, zarardan kâra geçmesi arkadaşlar yatırım faaliyetleri, ana faaliyet konusu değil. Yani bu her zaman sürdürülebilir bir kar değil. Bakın burada bu çeyrekte yapamamış, bu çeyrekte yapamamış. Yani bu her zaman yapacak diye bir şey yok. Sürdürülebilir bir gelir değil. Onu anlatmak istiyorum. Edilen kar burada. Ve arkadaşlar vergi iadesi almış. Bakın vergi geliri gideri eksi ise vergi, bu vergi iadesidir arkadaşlar. Aslında bizim vergi öncesi karımız bir milyon. Bir de vergi iadesi aldığımız için bu iki, neredeyse iki milyona dayanmış. Yani bana sorarsanız arkadaşlar ben çok beğenmedim. Ha, isterseniz bedelli sermaye arttırımına katılmak isterseniz sizler bilirsiniz ama bence e, iyi araştırma, yani her bedelli sermaye arttırımında bir furya var, onu görüyorum ben. Para kazanılıyormuş. Öyle bir şey yok. Her sermaye bedel, bedel sermayede para kazanamazsınız. Şirketi iyi incelemeniz lazım. Faaliyet raporunu okumanız lazım. Biraz emek isteyen işler. Yoksa arkadaşlar e, paranızı kaptırırsınız. Ben benden size söylemesi. E, beni şu dakikaya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videonun devamını gelmesi, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Tekrardan e, teşekkür ediyorum e, videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.